Efendim usta tariflerden herkese merhabalar. Turşucuları bilene kıskandıracak olan çıtır çıtır bir salatalık turşusu nasıl kurulur? Nasıl muhafaza edilir? Erimeden, yumuşamadan bu enfes tadı sizlerle hep beraber aşama aşama yapacağız. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Aylarca güzel bir şekilde turşunuzu saklayabileceğiniz, erime olmadan, kesinlikle sulanmadan güzel bir turşu yapmış olacaksınız. Almış olduğumuz köy salatalıklarımızı güzel bir şekilde yıkadıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş öbür işlemlere geçeceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu yöntemi yaptığınız zaman emin olun her daim bu yöntemle yapmak isteyeceğiniz bir turşu salatalık olacaktır. Kesinlikle çıtırlığını kaybetmeden, sulanmadan, ezilmeden güzel bir turşu oluyor arkadaşlar. Uç kısımlarını bir bıçak yardımıyla önlü arkalı olacak şekilde tamamen hepsini kesmemiz gerekiyor. Fazla değil, sadece uç kısımlarını keserseniz yeterli olacaktır. Videoyu hızlandırmadan, acele etmeden izlerseniz püf noktaların hepsini kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Burada tamamen hazırlamış olduğumuz salatalıklarımızı cam kavanozların içerisine kattıktan sonra içerisine aralarına bir iki adet sarımsağı ince ince kesip içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı limon tuzu ilave ettikten sonra birer adet kesme şeker üzerine ilave ediyoruz ve bir çay bardağı elma sirkesi içerisine ilave ettikten sonra daha önceden kaynatmış olduğumuz sıcak su üzerine ilave edeceğiz arkadaşlar.
İlk başta kapaklarını kapatacağımız kavanozların kapaklarını sıcak su üzerine gezdirip birazcık sıcak suyun içerisinde kalması gerekiyor. Tamamen sıcak suyu da kavanozlarımızın üzerine doldurduktan sonra sıcak suda bekleyen kavanoz kapaklarımızı kapattıktan sonra vakumlama işlemi gerçekleşiyor burada arkadaşlar. Kesinlikle burada hava almadan bu işleme devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kavanozlarımızı bu şekilde ters çevirerek bu işleme devam ediyoruz. Bu işlem bir hafta sonra artık yemeğe hazır olacak olan bir turşumuz oluşuyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bir hafta sonra tüketebilirsiniz. Dolapta muhafaza ettikten sonra haftalarca, günlerce kesinlikle yumuşama olmadan, erime olmadan kurmuş olduğunuz çıtır çıtır salatalıklarınızı kornişon ayarında gerçekten tadına doyamayacağınız bir tarif bu. Bakın çıtırlığını kesinlikle kaybetmemiş, erime olmadan o lezzeti yediğiniz zaman sizler de bizlere hak vereceksiniz ne kadar güzel bir turşu olduğunu. Sizlerden ricam, kurduğunuz zaman ve aklınıza takılan tüm soruları yorumlar kısmında yazarsanız, hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız belirtirseniz sizlere sohbet babında sohbet etmek isteriz. Bizler yaptık. Çok randıman aldık arkadaşlar. Her daim de bu tarifle yapıyoruz. Umarım sizler de yaptığınız zaman güzel bir turşu kurmuş olacaksınız. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.